Arkadaşlar, Derde Şifa tozunu ben genel bir faydalanmak için, herhangi bir özel bir şey için kullanmadım. İki tane örnek vereyim size. Kış günü bahçemizde ağaç bakımı, budama işlemleri yaparken çok soğuk bir hava vardı. Benim bazı kullandığım ilaçlardan dolayı bağışıklık sistemi çok düşük. Bunu ilgili doktorlar da söylüyor zaten, ilacımı verenler. O bozuk, çok soğuk bir havada benim kesinlikle hasta olmam gerekirken gerçekten bugün ben hasta olmadım. Yanımdaki kardeşim hasta oldu. Doktora gitmek zorunda kaldı. Bir ay ilaç tedavisi gördü. Bunu yaşadım. Onu size örnek olarak söylemiş olayım. İkinci bir şey de benim evladım bir tanesine verdim, bunu kullanıyor. İş yerinden geldiğinde bitkin, yorgun halde geldiğini söylüyordu. Bunu kullandıktan sonra baba çok faydasını gördüm. Ağrılarım olmuyor eskisi gibi dedi. Daha rahatım dedi. Sizlere de tavsiye ederim. Teşekkür ederim emeği geçen herkes için de. Bir yılı aşkın kullanıyorum. İzzet Bey'e ve emeği geçen bütün arkadaşlara gerçekten teşekkür ederim.